Anneciğim ne oldu? Neyin var?
Bu hamurları ve bu kalıpları koyacak çıt çıtlı bir çantam yok.
İstemiş miydi öğretmen?
Evet.
Aa, onu unuttuk galiba. Tüh. Nasıl bir şey olsun istemiştin sen?
Üstünde böyle unicorn, gökkuşağı böyle dondurma, güller, cupcake'ler, şekerler.
Böyle renkli bir şey istedin. Ben de kendime yeni bir makyaj çantası almıştım. Sanırım aynen tarif ettiğin gibi. Cupcake'ler, gökkuşakları. Ay ne kadar da şık değil mi Rüya?
Evet.
Güzel mi sence?
Evet.
Acaba senin mi olsa bu? Ne dersin? Hadi al bakalım senin olsun.
Şimdi koyuyoruz içine.
Koy içine. Önce oyun hamurlarını koy istersen.
Tamam. Yellow.
Yellow. Aferin sana.
Red.
Red.
Bu neydi?
Evet.
Duyamadım.
Blue. <laughs> Blue.
Duyamadım.
Hadi koy onu da.
Blue. Red.
Evet. Green.
Green.
Evet, şimdi şeyleri koy.
Ama bunlar sığmıyor.
Şekilleri koy. Aa, sığmazsa problem işte. O zaman okula götüremezsin. Sığdı mı?
Aa, sığdı sığdı.
Tamam. Hadi şekilleri de koy. O hangi şekil?
Bu renk ne?
Sen söyle.
Ne? Sizden duymak istiyorum.
Söyle anneciğim. Anneciğim canın mı sıkkın senin?
Evet.
Yapacak bir şey bulamadın mı?
Evet, hiçbir şey yapamıyorum.
Canın sıkıldı.
Evet.
Şu anda böyle oynayacak değişik bir şey olsaydı güzel olmaz mıydı?
Evet, çok güzel.
Mesela öyle slime'ların olsaydı.
Wow!
Nasıl?
Çok güzel.
Sana bir şey itiraf edeyim mi? Ben hayatımda hiç slime ellemedim ve şu anda ellemek istiyorum. Bana verir misin?
Yalnız bu birazcık sertleşmişti.
Bakalım, aç bakalım.
Yani böyle çok sert.
Acaba nasıl? Ver bakalım bana. Ay şu an çok biraz değişik.
Bu çok sert. Eline basın.
Aa çok sert gerçek. Bozulmuş mu bu?
Evet, bozulmuş.
Ne yapmamız gerekiyor?
<gasps> Bununla karıştırırsak belki yumuşar.
Emin misin?
Evet.
Bakayım ona. Anneciğim bu hiç yumuşayacak gibi değil. Bildiğin kalıp gibi olmuş bu. Peki maviyi göster bana. Normalde olması gereken nasıl?
O da çok yapış yapış.
İkisi de bozuk yani şu anda.
Evet. Aslında bu hep yapış yapıştı. Bir de simli bu. Bak.
Bakayım. Ay gerçekten simli. Yo bu güzel bence. Şöyle alayım elime bir saniye. Evet bu bayağı. Ya bu çok güzel.
Evet, kış.
Mıncık mıncık.
<gasps> Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bunların ikisini karıştırırsak belki mor oluşturur.
Anneciğim karıştıramayız bu. Baksana semsert. Bence bununla artık vedalaş, çöpe atmalıyız bunu.
Bence bunların ikisini karıştırmamız gerek ama.
Peki tamam, karıştır. Kötü olursa eğer atarız, anlaştık mı?
Anlaştık.
Ben bunların hiçbir şey olacağını sanmıyorum. Bakın böyle hiçbir şey olmuyor bundan. Hadi bakalım. Karıştırabiliyor musun <laughs> peki?
Ay.
Bana pek karışmıyormuş gibi geliyor. Bir de böyle değişik bir kokusu var, böyle boya kokusu gibi.
Çok sert.
Aa Rüya, ellerime yapışmış benim bunlar.
Evet, yapışkan demiştim.
İyi, böyle kalacak mı bunlar benim elimde artık?
Yok, elini yıkarsan biraz geçer, biraz kalır.
Hii, nasıl geçecek onlar?
Bilmiyorum.
Slime oldu mu?
Aa, bizi
Az önce sadece pembe slime atacaktık. Şimdi mavi de karıştırdığın için ikisini de atmak zorundayız Rüya. Vedalaş slime'larınla ve bana ver. Vedalaşmalısın slime'larınla Rüya.
biraz kalsın ya.
Tamam peki. Oyna sonra. Yapacak bir şey yok, gitti slime.
Şunları alayım, sadece yapabildiklerimi alayım ben.
Ya ben de eğlen diye slime getirdim. Slime'lar gitti bütün ya. Rezil rüsva haldeler.
Anne, bugün parka gidelim mi?
Anneciğim bugün parka gidemeyiz. Benim birazcık başım ağrıyor.
Hayır, gidelim gidelim.
Rüyacığım lütfen gerçekten.
O zaman ben de kendim giderim.
Kızım tek başına parkta ne işin var? Hayır.
Gideceğim.
Rüya hayır dedim sana. Aa gidiyor gerçekten. Aa gitti parka. Ay inanmıyorum, tek başına parka gitti Rüzgar. Ya ablanın başına bir şey gelirse? Nasıl gider tek başına? Allah Allah, bu çocuk beni delirtecek. Aa kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
Anne.
Anneciğim. Boynundaki ne senin? Kızım. Gir içeri çabuk. Çabuk içeri gir. Rüya. Anneciğim ne oldu? Kızım.
Düştüm. Parkta düştüm anne.
Düştün mü? Anneciğim nasıl düştün? İyi misin? Var mı yaran? Of inanmıyorum. Kim taktı peki bunu sana?
Ben sana her şeyi anlatayım anne.
Anlat anneciğim.
İlk başta parka gitmiştim. Orada eğleniyordum. Tam kaydıraktan kaymıştım. Çat diye düştüm.
Sonra?
Ve sonra boynumda küçük bir yara oldu. Biraz kan aktı. Onlar da bana sonra polis
Ambulans olmasın o.
ambulanslar geldi ve boynuma bunu taktılar.
Ay anneciğim, keşke sözümü dinleseydin. Annesiz tek başına parka gidilir mi? Ve ben sana hayır demiştim. Dizlerin falan da yara olmuştur senin. Hadi bakalım onları tek tek kontrol edelim. Onlara pansuman yapalım.
Tamam.
Bir daha benim sözümü dinlememezlik etme, tamam mı anneciğim?
Tamam anne.
Rüzgar, duydun mu ablanın başına gelenleri? Bak boynuna neler olmuş. Git ablana birazcık destek ol. Bir daha sakın sen de bak ablan gibi sözümü dinlememezlik yapma, tamam mı?
Çıkar çıkartma.
Çıkartma sakın, o lazım ona. Ah kızım ah, çok üzüldüm. Rüya'ya birazdan aldığımız stickerları vereceğim. İnşallah çok beğenir. Hadi bakalım. Rüya anneciğim.
Anne o ne?
Marketten sana sticker aldım. <laughs>
Çok güzel.
Hem de ponili.
Pony.
Evet, çok güzel. Nereye yapıştıracaksın bunu?
Dolabımın kenarına yapıştıracağım.
Gidelim hemen yapıştıralım mı?
Bence hemen yapıştırmadan şöyle bir açalım mı?
Açalım hadi, aç bakalım.
Arkadaşlar da görsün. Gel şöyle oturalım.
Tamam. Tamam, aç bakalım hadi.
Şuradan şöyle. Çok güzel.
Bakayım. Ay gerçekten çok güzel.
Bir dakika açıyorum anne. Makasa mı ihtiyacım var yok?
Ben diyecektim, makas vereyim mi anneciğim?
Ben getiririm.
Tamam, sen getir.
Burada bir yerlerde benim makasım olacaktı ama şimdi bulamadım.
Ama nerede makas makas makas? Şurada. Ah buldum ben. Al bakalım.
Çok güzel. Yani bu ham.
Aç hadi ya, çok heyecanlıyım. Ne çıkacak acaba?
Bak.
Ya acaba bunlardan böyle bir başka bir şey mi yapsak?
Nasıl?
Bilmiyorum ki. At da varmış ya.
Ah, bunu unicorn yapmaya çalışmışlar ama boynuzunu unutmuşlar.
Çok güzel. Gerçekten mi?
Bak boynuzunu unutmuşlar.
Aa, boynuzsuz <laughs> unicorn mu olur? Biraz komik olmuş ama neyse.
Ama bebek unicornların boynuzları pek yok.
Belki bu da bir bebek unicorndur. Hem de mavi, tıpkı rüzgar gibi, ne dersin?
Bende de diğer videodaki aldığımız geçenki videoyu hatırlıyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Orada da annemler bana böyle büyük ponili bir tane almışlardı. O anne olur, bu da yavru olur, olmaz mı?
Aa, ona yavru gibi mi hayal ettin?
Evet.
Rüya çok güzel fikir bu. Hadi bir an önce gidip yapıştıralım.
Dur dur dur. Açayım.
Açamadın mı hala? Ay ne kadar zormuş açmak ya.
Heh, açıldı, açıldı, açıldı.
Açıldı değil mi artık? Hadi gidelim ve yavru poniyi anne poninin yanına yerleştirelim.
Bir dakika ya.
Hala mı? Ha. Ver bakalım. Ya çok güzel.
Güzellik ya.
Hadi yürü gidelim.
Şöyle şuradan çıkartalım. Bununla işimiz yok artık. Bu çöp.
Onunla işimiz yok. Onu koy şöyle, çöpe atarız biraz sonra. Hadi bakalım. Çok güzel ya. Ama senin fikrine ben bayıldım biliyor musun? Yavru pony fikri. Çok mantıklı bence.
O sticker'ım nerede? Oraya yapıştırmamıştım ben. Burada bir yerde olacak.
Nereye?
Abi benim bir de şurada şey Atatürk.
Burada değil miydi onlar?
Stickerlar nerede stickerlar? Sanki buraya yapıştırdık gibi hatırlıyorum ben ama demek ki yanlış hatırlıyorum. O zaman ne yapacağız?
Ben çıkartmıştım onları.
Önce arayalım mı o zaman nerede olduklarını? Rüzgar, sen de hazır mısın stickerları yapıştırmaya? Ne oldu? Stickerlardan yapıştıracağız. Rüya, bir şey soracağım.
Efendim.
Hep buraya yapıştırıyoruz ya.
Evet.
Bir kere de acaba yatağının başına mı yapıştırsak ya da bu tarafa, ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım ya. Değişiklik yapalım, yatağına yapıştıralım.
Ne tarafa yapıştıralım bu pony?
Yatağında var zaten değil mi daha önceden? Sen bilirsin, hadi bakalım. Ver bana bir tanesini.
Aklıma fikir geldi. 3 tane şöyle sticker buldum. Bir tane.
Ben bunu şuraya yapıştırmak istiyorum. Hazır mısın?
Bir dakika, oraya yapıştırmayalım.
Hadi yapıştıralım artık. 1, 2, ay düştü.
Tamam dur. Bir şey olmaz.
Yapışkanlığı gitmediyse yapıştır.
Hoppa.
Bitti mi anneciğim diş fırçalama?
Hı hı.
Hadi o zaman gel. Tamam. Rüya, ben sana bir sürpriz yaptım ama acaba ne düşüneceksin bilmiyorum. Tamam mısın? Hadi gel bakalım. Şimdi ben sana bir sürpriz yaptım. Yok yok, bu tarafa değil, odana gitmiyorsun şimdi. Tamam, hadi bakalım. Git git salona, bir şey konuşacağım seninle. Hı.
Oha anne, bu ne?
Anneciğim çadır. Şimdi çadırı kapattım. İçine de bir şey koydum. Bakalım ne düşüneceksin bilmiyorum. Çadırın içinde sana sürpriz bir şey var. Ne olabilir?
Ne?
Uyumadan önce sana sürpriz bir şey vereceğim. Ne vereceğim acaba?
Ne?
Dur ya, bir zıplama. Söyle, ne olabilir?
Ne?
Aklına gelen bir şey var mı?
Oyuncak?
Değil. Bu birinci tahmin.
Pijama? Hediye?
Hayır değil. Bu da son tahmin hakkın. Evet, 3, 3, 3. Söyle bakalım üçüncü. Bilemedin.
Yemek.
Yok, yemek bir şey de değil. O zaman açıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? 1. Ay açamadım. Şuradan tutuyorum. Rüya, yardım eder misin bana? Şurayı tutman lazım. Bir dakika, sıkıştı galiba.
Bir dakika.
Heh. Sen kendin aç en iyisi. Doğru söylüyorsun.
Aha,
Evet, aç bakalım.
anne bu ne?
Rüya yatağını, yastığını, yorganını hepsini buraya getirdim.
Ve oyuncaklarım anne bu.
Bu gece çadırda yatacaksın. Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın?
Anne bu ne?
Peki bir şey soracağım. Gece uyurken ihtiyacın olacak bir şey var mı? El feneri falan vereyim mi sana? Şaka yapıyorum. Hiçbir şey vermeyeceğim anneciğim. Normal yat işte. Normal uyuyacaksın burada. Bir değişiklik yok yani. Sadece burada uyuyacaksın.
Anne el feneri ver.
Ne yapacaksın el fenerini? Kızım burada ışık var ya normal.
Korkarsam.
Korkarsan kalk lambaya bas. <laughs> Hadi yat bakalım. Bu gece burada uyuyoruz, tamam mı? Sevindin mi?
Çok.
Hadi bakalım. İyi geceler bebeğim.
İyi geceler anne.
<laughs> Şimdi Rüya, trencilik için en öne önce en büyüğü koymalısın. Şunu koyalım.
Konuyu evet, bunu koyalım, sonra arkasına bir.
Evet. Bir büyük olan onu da koy.
Aa arkadaşlar merhaba, merhaba demeyi unuttuk değil mi arkadaşlar? Bugün tren yapıyoruz. Böyle bizim küçük masalı, küçük sehpamız var.
Evet. Sehpalarımız. Hı hı.
Şimdi onu böyle arka arka koyacağız.
Evet.
Onlardan
En büyüğe ben mi oturacağım?
evet.
Tamam, en büyüğe ben oturacağım. En küçüğe de sen oturacaksın Rüzgar. Hazır mısın? Evet, bunu da şuraya koyalım.
Yo, buna otursun ya. O kadar da küçük değil çocuk.
En küçüğe ne oturtacağız? Bebek falan gibi bir şey mi?
Şu bir şeyini oturturum.
Tamam, olur. Hadi şunları da düzelt o zaman.
Bu aslında bir kumbara arkadaşlar.
Şunları da düzelt, hadi başlayalım o zaman oyuna.
Ben
Nereye giden bir tren olacak bu? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Düşün bakalım.
Ankara.
Ankara'ya gidelim. Anlaştık, Ankara'ya.
Ama çok uzun. Bence Eskişehir'e gitsin ya.
Tamam, Eskişehir'e gitsin. Bu bir hızlı tren ve biz Eskişehir'e gidiyoruz, tamam mı?
Hızlı trenle Eskişehir çok
Evet, yolculuğumuz başlasın. Ya gerçekten trene benzedi, şöyle vagonlar gibi böyle. Birinci vagon, ikinci vagon.
güzel.
Güzel oldu değil mi? Aslında bir şey diyeceğim sana. Bebekleri falan da koyabilirdik biliyor musun bunu vagonlara?
Ve sonra biz böyle hostes olurduk.
Evet, hadi otur bakalım. Ben hostes olayım, tamam mı?
Sen oturacaksın.
Sen otur. Ben de hostes olayım.
Ben nereye oturayım ben?
Nereye istiyorsan oraya otur.
Ben buraya.
Tamam. Rüzgar, sen de oturmak ister misin? Hadi gel Rüzgar sen de. Şimdi ben şeyim, neydim ben? Hostesim, tamam mı? Ay, acaba hızlı trendeki hosteslere ne isim veriliyor hiç bilmiyorum. Hoş geldiniz. Çay kahve ne alırsınız?
Ben bir tane süt almak istiyorum.
Siz hemen veriyorum efendim. Çıkır çıkır çıkır. Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Beyefendi, siz ne içersiniz? Beyefendi, çay kahve.
O da sanırım çay içmek istiyor.
Sizinle mi beraber?
Evet.
Yaşı tutuyor mu yolculuğa?
Yani o hiç tutmuyor ama şimdi küçük olduğu için onu da oturturum.
Tamam, anladım. Size ne verelim? Size de bir süt verelim mi? İster misiniz beyefendi? Bu arada yolculukta okumak istersiniz diye size bir tane de kitap getirdim.
Aa, teşekkürler.
İyi yolculuklar. Rüzgar, bunların hepsini Rüya mı yemiş? Sen de mi yemek istiyorsun çikolata? Hadi aç bakalım. Aa, hop. Yenmedi değil mi? Aferin, çok yeme anneciğim, bu kadar yeterli. Peki bu çikolataların hepsini Rüya mı yemiş? Biraz fazla olmamış mı sence? Ama böyle bütün gün çikolata yerse dişleriniz çürür Rüzgar, yapma böyle sen bari. Rüya anneciğim, ne yapıyorsun?
Çikolata yiyorum.
Kızım bir sürü yemişsin, mutfakta gördüm kaplarını.
Ya ama bak bu kadar çok yersen dişlerin çürüyecek diye ben çok korkuyorum.
Hiçbir şey olmaz anne, merak etme.
Emin misin? Rüzgar da yiyor, o da seni örnek alıyor, oturmuş o da çikolata yiyor. Ya dişleriniz çürürse? Yedin mi sen de Rüzgar çikolata? Düştü Rüzgar. Anneciğim gerçekten bence artık yememelisin. Dişlerin ağrıyabilir, çürüyebilir. İyi peki sen bilirsin o zaman ben gidiyorum.
Ah dişim.
Ne oldu?
Dişim ağrıyor.
Dişin mi ağrıyor? Ama ben sana söyledim az önce. Söyledim mi?
Söyledim.
Ya. Hadi bırak artık çikolatayı, koş dişlerini fırçala. Koş. Ya.
Hemen dişimi fırçalamam lazım.
Evet hemen dişlerini fırçalaman lazım. Hadi gel bakalım.
İşte diş fırçam burada.
Diş fırça.
Ve macunum da.
Diş macunu bakalım.
Şimdi sen bu burada bekle. Diş macununu açıp nohut kadar koyuyoruz.
Evet.
Şuraya.
Nohut kadar değil mi anneciğim?
Evet, nohut.
Hadi ben sana yardımcı olayım bu seferlik. Evet bu kadar yeterli.
Şimdi çünkü çok çok da ihtiyacımız yok.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Saçına değdi diş macunu. Tam bir şey olmaz. Ve sana burada bir tane neyimiz var? Kum saatimiz var.
Tamam.
Bunu çeviriyoruz. Bu 2 dakika boyunca dişlerimizi fırçalıyoruz. Tamam mı?
Tamam. Hadi başlayalım.
1, 2, 3. Başla.